Merhaba arkadaşlar, Pasaportsuz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugünkü konumuz dolandırıcılık, dolandırıcılar, başımızın belası. Yani sadece Türkiye'de değil, Amerika'da da maalesef bu olay var. Yani evinize mektupla gelebilir, telefonunuza text mesaj gelebilir veya telefonunuza e-mail gelebilir ya da sizi telefonla arayabilirler. Çeşit çeşit yöntemler var. <clears throat> Önce size dolandırıcıları nasıl dolandırdım, önce onu anlatayım. Sonra <laughs> devam edelim. Facebook'ta falan galiba ilan vardı işte aktif işte bizim şeyimiz olun, ürün casusum olun filan, işte para kazanın gibilerinden bir şey. Onaylamıştım işte <clears throat> eve büyük bir zarf geldi. Gelen zarfı açtığımda işte bir tane bir çek yaklaşık 1600 dolar filandı galiba. İşte orada <clears throat> yazıyor işte bilmem ne mağazasına git. İşte eğer 8 saat içinde gidersen işte 1200 dolarlık harcama yap. Örnek veriyorum işte hediye kart bilmem ne al. İşte sana nasıl davrandılar, ne yaptılar. İşte notlarını al. O işte 400 dolar senin. İşte eğer diyor ki işte 24 saatten sonra dolduktan sonra işte şu gün yaparsan işte 200 doları senin. İşte üçüncü gün yaparsan işte sadece 100 doları senin filan. Yani seni bir an önce daha fazla kazanman için bu işi yapmaya teşvik etmeye çalışıyorlar. Tabii ki yani kuşkulu bir durum. <clears throat> Ben çeki depozit ettim ama normal devamlı kullandığım banka hesabıma çeki depozit etmedim. Bu arada şunu söyleyeyim. Amerika'da böyle fotoğrafını çekerek çekin mobil uygulamadan çekinizi depozit edebiliyorsunuz. Yani bankaya falan gitmenize gerek yok. Ben kullanmadığım bir bankadan, problemli olduğum bir bankadan, daha doğrusu hesabımda hiç para olmayan bankadan bu çeki depozit yaptım. <clears throat> Ertesi gün para hesabıma geçti. Geçen parayı da hemen çıkış yaptım. Hemen transfer yaptım. Ve bekledim tabii ki, yani gidip onlara hediye kart alıp da işte gönderecek falan değilim. <clears throat> Hesabıma para geçtikten ertesi gün, bir gün sonra para geri gitti. Kayboldu. Yani hesaptan parayı çekmiştim. Tabii sıfır olan bakiye eksiye düştü. Sonra beni bankadan aradılar telefon. Dediler böyle böyle ettiğiniz çekin işte karşılığı yok. Lütfen parayı yatırın. Dedim ben de yatırmıyorum. Yani madem karşılığı yoktu siz niye benim hesabımı önce yatırıp niye çekiyor? O sizin probleminiz dedim. Beni bir daha bu konuda <laughs> rahatsız etmeyin. Yani dolandırıcılar aslında zarar görmedi bu işten. Banka zarar görmüş oldu. Bankada bana bir iki yazışma falan bilmem ne yaptık. Sonuçta ödemedim. Banka onu sineye çekmek zorunda kaldı.
Gelelim text mesaj veya e-mail ile gelen şeyler. Örnek bir tane. Bu e-mail ile de gelebilir. Şimdi telefonu çevireceğim, size göstereceğim ama aynı olmadığı için tersten görürsünüz. Yansıma olmadan şöyle göstereyim. İşte burada diyor ki kredi kartınızdan 949 dolar 99 sent işte Samsung Galaxy S24 Ultra 256 GB için işte o sipariş numarasını da girmişler. Eğer diyor bu numarayı numara vermişler. Bu numarayı arayın. Aramazsanız işte sizin tarafından onaylandığını kabul edeceğiz diye bir mesaj. Şimdi tabii gelen numara mesaj farklı, aramamı istedikleri mesaj farklı. Şimdi arkadaşlarla bir oyun oynayalım bakalım. Sanki dolandırılıyormuş, gerçekmiş hissiyatı verelim. Tabii İngilizce olacağı için. Bakalım ne diyecekler. Meşgule alındı. Bunlarla oyun oynamayı da seviyorum ben aslında. Meşgule alıyorlar. Yani açsalar oyunum şu şekilde olacak. Aa, kartımdan mı çektiniz? Evet işte efendim şu isminiz şu mu? Bayağı da bilgi biliyorlar yani. İsminiz şu mu? Soy isminiz şu mu? İşte sosyal güvenlik numaranızın son 4 rakamı bu mu? İşte şu adreste oturmuyor musunuz? Yani bu bilgileri bir yerlerden temin ediyorlar yani. Ondan sonra evet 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 diyorsunuz. Yani tabii ben inanmam <laughs> böyle şeylere de yani öyle bir şey olsa dispute denen bir olay var. Yani itiraz etme hakkınız var bankaya. Diyelim ki kredi kartınızdan veya bir şeyden bir baktınız hiç alakası olmayan bir yerden çekim yapmışsınız. Hemen onu dispute dediğimiz olayda itiraz edebiliyorsunuz. Hemen size o banka paranızı hemen geri yatırıyor. Onlarla iletişim kuruyor. Bir şekilde çözüyor. Bu konuda da en güvendiğim aslında banka uygulamalarından biri PayPal. Yani böyle Facebook'ta filan özellikle yani genellikle işte alışveriş yap diye güzel böyle teklifler çıkıyor. Ne bileyim işte elektrikli bisiklet filan piyasa değeri 1000 dolar mesela, adam diyor ki sana 125 dolar. Yani inanmak elde değil yani. PayPal seçeneği olduğu zaman ben bunu yapıyorum, korkmadan yapıyorum. Çünkü PayPal paramı geri ödüyor bu konuda. Eğer dolandırılırsam. Sipariş veriyorum. Tabii bana orada fotoğrafta işte ölçülerini falan verdiği şeyde gönderdiği şey ufacık bir kutuda <laughs> ne bileyim, oyuncak bisiklet gelebiliyor. Örnek veriyorum. Onu hemen fotoğrafını çekip PayPal'a bildirme, işte bu adamlar beni dolandırdı, işte böyle böyle reklam var, ben bunu almak istemiştim. Adamlar bana böyle bir ürün göndermiş dediğiniz anda zaten PayPal sorusuz sorgusuz Yani dosyayı açmış olsa bile işte karşı tarafa önce bir söz hakkı veriyor. Karşı taraftan söz hakkı alamazsa veya alsa bile inandırıcı bulamazsa sizin paranızı ödüyor. O konuda bir problem yok. <clears throat> Yine ilk geldiğim zamanlar böyle işte aramışlardı. Ne diyorlardı o zaman, işte öğrenci bonusu kazandınız da ben öğrenci değilim dedim. İşte efendim fark etmez, bunu işte ticarette de kullanabilirsiniz. Ne kadar? İşte 6000 dolar. Geri ödemesiz. Devlet yardım yapıyor. İyi tamam, nasıl alabiliriz bu parayı? İşte diyor ki neredesiniz şu anda, zip kodunuz? İşte söylüyorsunuz posta kodunuzu. Efendim diyor size yakın şurada diyor Western Union şubesi var. Oraya gittiğinizde diyor bize işte diyor 80 dolar, 100 dolar her neyse istedikleri para değişiyor rakam. İşte bunu bize para gönderin. Biz onu da işleme sokacağız, işlemleri başlatıp o parayı da üstüne koyarak da size bu ödemeyi yapabileceğiz. Ya diyorsun yani madem 6000 dolar, 5000, 3000 her neyse ödeme yapacaksınız. Niye benden para istiyorsunuz? Efendim prosedür öyle. İşte işleme koymam ücreti, bilmem ne ücreti. Hatta benden <clears throat> yani evet ben 5 dakika sonra ne zaman gidersin diyorum, ben 5 dakika sonra oradayım. Tamam efendim siz 10 dakika sonra arayacağım diyor. Tamam. Ya ben oraya ne işim var oraya gideceğim. 10 dakika sonra aradı beni. Efendim geldiniz mi? Evet geldim. İşte şu şu numaraya işte şu isme gönderiyor musun? Evet gönderiyorum. İşte o referans kodu denen bir olay var. O zaman bana onu sormuş. Efendim işte oraya yazdığınız harf işte ne referans kodu vermişseniz 10 rakam onu bize söyler misiniz? Tabii dedim, söyleyebilirim. İşte F is in F, U, C is in Charlie, Charlie is in C yani kodlayarak böyle söyledim. Tabii anlamı fuck you. <laughs> Dedim kodladınız, evet aldık. Ne yazıyor dedim. Fuck you, bana küfür etmez. Dedim sen git aşağılık herif, dolandırmaya mı kalkıyorsun beni <laughs> falan. Yani onlarla oyun oynamak da vaktin varsa güzel oluyor. Neyse uzun lafın kısası arkadaşlar, dolandırıcılar sadece Türkiye'de ve dünyanın herhangi bir yeri yok. Amerika'da bile var. Özellikle Amerika'da o kadar çok yani bunu söyleyebilirim. Ha bir de gerçeğe yakın gerçek olanlar da var. Dolandırıcı olmayan. Bunlar nasıl? Onu da size söyleyeyim. Eğer sizi işte efendim kullanmadığınız bir travel credit var. Yani seyahat krediniz var diye arıyorlar mesela. Ne? İşte efendim diyor muhteşem bir teklif. İşte 150 dolar işte 3 gece 4 gün her neyse seçtiğiniz bir yer. İşte bilmem size yakın Pennsylvania, Poconos'ta işte 4 kişi ailenizle gideceğiniz tatil. Ayrıca diyor 100 dolar gift card alacaksınız, bilmem ne alacaksınız.
Doğru mu? Doğru. Yani 149 dolar artı plus tax vergisi falan diyorlar. İşte 170-180 dolar. Hakikaten gittiğiniz yerde villa gibi evler var böyle ama orada timeshare denilen yani şey satıyorlar size. Devre mülk, tatil mülkü gibi. Onu satmaya çalışacaklar. Yani mutlaka ona da katılmak zorundasınız. Zaten onu alırken aslında size e-mail falan gönderiyor. Orada yazıyor zaten. Kart numaranızı falan bilgileri girerek oraya satın alıyorsunuz ya. Orada yazıyor. İşte diyor buraya mutlaka katılmak zorundadır. Eğer katılmazsanız diyor işte 3 gece 4 gün karşılığı işte 800-900 dolar kredi kartından çekim yapılacaktır diye öyle ibareler var. Ama oraya da katılmak en azından 1,5-2 saatinizi alır. Yani katılırsanız da hayır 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 <laughs> istemiyorum deyip işin içinden çıkın. 100 dolar gift kartınızı da alın. Hediye kartınızı. Gidin ona da orada veya restoran kart falan veriyor orada. Hemen yakınlarında şey var. Ben gitmiştim. Oradan biliyorum yani. Kurtulmak için de illallah diyorsunuz. Yani istemiyorum, almayacağım diyorsunuz. Efendim şöyle bir teklif var. Bütçeniz ne kadar? İşte tatile ne kadar para ayırıyorsunuz? İşte bakın işte senede iki kere tatile gitseniz işte şu kadar para ama işte biz size şu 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 imkanı veriyoruz bilmem ne. Başınızı yani mikiyorlar yani. Hayır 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 dedikten sonra işte tamam istemiyorum. Efendim tamam. Tabii şeyde sözlerinde de duruyorlar. 100 dolar gift card veya restoran harcaması falan veriyorlar. Ben öyle 4-5 yıl önce gitmiştim. Ailemle oradan aldığım işte restoran kart vermişlerdi 100 dolara kadar. Oradan gidip yemek yemiştik yani. 1,5-2 saat eziyet <laughs> çekiyorsunuz ama yani onun haricinde yani çok 5'te 1 fiyatına, bazen 10'da 1 fiyatına tatiller oluyor. Benim mesela var şu anda, zamanında almıştım. Arayıp ben bir kere aramış bulundum. Tamam dedim, size bildireceğim. Arayıp duruyorlar şimdi. Efendim diyorlar işte daha güzel bir teklif var, işte şu var bu var. O da ne? 5 gece 6 gün galiba Punta Cana, Dominican Republic'te işte her şey dahil otel. 4 kişiye kadar ne? 400 küsür dolar filan. İşte 60 30 dolar 60 dolar alıp almıştım ama 400 küsür de vergisi mergisi işte otel, resort fee bilmem ne fee. Bu sene yazın için yani şu an daha var daha vakit. Onu alacağım. Çocuklarımla bu sene uçak bileti de tabii size ait. Oraya gideceğim. Yani arkadaşlar dolandırılmayın. Dikkat edin. Paranızı kaptırmayın. Böyle tuzaklara düşmeyin. Bir şeyin de gerçekmiş gibi web sayfalar da var. Yani o sayfaları Google'dan sorun. Yani bu deyin gerçek mi diye. Zaten siz orada scam, scammers bilmem ne diye şeyler çıkıyorsa dolandırıcıdır. Yani bu tür şeylere inanmayın. Paranızı boş harcamayın. Dikkatli olun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Pasaportsuz kalmayın. Görüşmek üzere.